Palo Santo, İspanyolca'da kutsal ağaç anlamına gelir. Özellikle Peru, Ekvator ve diğer Güney Amerika bölgelerinde yetişen Bursera graveolens ağacının odunundan elde edilir. Yüzyıllardır şifa, ritüel ve meditasyon amacıyla kullanılır. Yerel halk tarafından kötü enerjiyi temizlemek ve ruhsal dengeyi sağlamak için kullanılmıştır. İnkalar ve yerel topluluklar Palo Santo'nun hem bedensel hem de ruhsal arınma için bir araç olduğuna inanırlardı. Palo Santo genellikle çubuk halinde yakılır ve çıkan duman alanı temizlemek için kullanılır. Meditasyon sırasında veya yoga pratiğinde sakinleştirici ve odak arttırıcı bir etkiye sahiptir. Ayrıca aromaterapi ve doğal koku olarak da tercih edilir. Palo Santo, odunu yakıldığında tatlı, odunsu, narenciye benzeri bir koku yayar. Bu aroma hem zihni rahatlatır hem de ortamda huzur ve dinginlik yaratır. Ayrıca doğal bir böcek kovucu olarak da kullanıldığı bilinir. Palo Santo'yu kullanmak için çubuğun ucunu ateşte kısa süre yakın. Sonra söndürün. Çıkan dumanı etrafa yayarak odanızı veya alanınızı temizleyebilir. Her kullanımda dikkat edilmesi gereken nokta ise dumanı doğrudan solumamaktır. Güvenli bir şekilde kullanın. Görüldüğü gibi Palo Santo sadece bir koku değil, yüzyıllardır ruhsal arınma ve huzur için kullanılan doğal bir mucize. Eğer daha fazla böyle bilgi istersen takipte kal.